Kıymetli Rehber T V izleyicilerimiz, değerli Doğa ve İnsan programı takipçilerimiz, yeni bir macera, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş ilimizin Andırın ilçesine bağlı Toprak Hisar Kanyonu'nu, Galgamaç Şelalesi'ni gezeceğiz efendim ekip arkadaşlarımızla birlikte. Zorlu bir kanyondan yürüyüş yapacağız. Bu arkadaşlarımızı, bu ekip arkadaşlarımızı özel getirdik. Bunlar ilk kez bu kanyondan girecekler. Daha önce gelip de burayı bulamayanlar arkadaşlarımız da varmış. Yanımızda kim var, tanıyalım seni.
Adım Hüseyin.
Hüseyin, ilk kez mi geliyorsun buraya?
Evet, ilk kez geliyorum.
Daha önce böyle kanyon, doğa yürüyüşü falan yaptın mı?
Daha önce ilk defa yapıyorum. Yani daha önce yapmadım. İlk defa sizinle birlikte yapıyorum.
Evet.
O da bakalım. İnşallah verimli geçer.
İnşallah verimli geçer. Bakalım bizleri neler bekliyor, değil mi? Bu, şu anda bu burayı beğendin mi, bu ortamı?
Bakalım. Ortam çok iyi ya. Yani tam böyle insanın hayalindeki yer gibi derler ya.
Evet.
Ağaçlık, yeşil.
Evet.
Tam
Kahramanmaraş'ın her bir köşesi ayrı bir güzel.
aynen. Doğal bir ortam.
Burada da biraz tehlikeli geçişler var, inişler var. Suların içinden geçeceğiz. Şelaleye ulaşacağız inşallah. Bakalım bizi ne tür macera bekliyor, hep birlikte göreceğiz inşallah.
Optik sabitlemeyi açın.
Abi dur abi. Değerli izleyicilerimiz, Toprak Hisar Galgamaç maceramız devam ediyor. Galgamaç Şelalesi'ne doğru buradan gideceğiz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu derin vadiye şimdi birazdan ineceğiz. Sıkı maceralar bizleri bekliyor. Hadi maceramıza devam edelim. Siz burada devam edin demek. Dikkatli olun arkadaşlar, burası tehlikeli bölge. Dikkat edin, yavaş yavaş. Yan yan basın buralara.
Evet. Şimdi Toprak Hisar Kanyonu'nun giriş bölgesindeyiz. En tehlikeli bölgeler burada. Bazı yerlerden boğazımıza kadar sulardan geçeceğiz. Bazı yerlerden daha derin yerlerden. Hadi maceramız devam etsin.
Hani ellerine tutalım mı?
Gelin. Bu tarafa. Kayaya doğru arkadaşlar. Evet. Evet. Yardım edeyim mi? At şeyi bana. At şeyi, at şeyi bana. He, niye bu çantaya koymadın? Niye orada bırakmadın ya? Şimdi ne poşet vardı arkadaşlar? Kaya doğru. Sende poşet vardı. Evet. Şimdi bu içine koyacağız. Evet. Gel. Arabanın anahtarı geçmesin. Yavaş yavaş kendini bırak. Gel. Kalk yürü. Tamam. Kaya burada bir çok bu tarafa doğru yürü. Gel babadan çok o tarafa doğru yürü. Enes gel şu şeyi sana vereyim. Gel gel. Yavaş yavaş tut. Kayarak gel. Telefon su getirdin mi? Koy getir. Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş.
Şey geçek gel, geçek gel. Gel. Ha onun şu anda. He? Yok. Bak kaya falan var. Şimdi bak. Bak bir adımdan çok derinleşiyor. Onun için kayalık falan var, atlama. Bak, benim olduğum yere kadar kaya var. Tamam. Biraz daha çek. Kestik.
Orada bir taş var.
Öyle mi? Allah Allah.
Beni tutmuyor yani.
Şurada bir yere bırakalım.
Yok bu sefer suyun yüksekliği fazla yok arkadaşlar.
Toprak sekiz yetmiyor abi. Zaten işi, işi işine var.
Bir alayım ha.
Bak burası derinleşti arkadaşlar.
Arkada gelirse izler yine getir.
Allah Allah. Abi bak hele şu.
Beyler boyu görün. Bak.
Şey nerede? Gel sen önüme gel.
En derin yer burası şu anda. Kayanın dibinden gelmeniz lazım arkadaşlar. Kayanın dibinden.
Bura, burası ne? Derin mi burası?
O da taş abi taş.
Burada taş var.
Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. İbrahim sen gel. Arkadaşlar kayanın dibinden geliyoruz. Kayanın dibinden. Sonra buradan karşıya. Boy var burada. Yürüyerek. Yüzme bilmeyen arkadaşlara yardımcı olun.
Geliyorum.
Kaya.
Yiyecek dedim de.
On ekip de kaldı orada.
Abi gerçekten en son çok
O arada
Hocam bu
Bayrak
Ya sopa boş mu?
Birdenbire barak geçelim. Bu tarafta.
Ya bu yasak yasak var mı? Öteki abi ya.
Çok kaygan ha.
Ali Mustafa.
Taşlar çok kaygan.
Mustafa abi.
Ha.
Geri buradan mı geldin gel?
He.
Ha?
Derin değil, buradan gelebilirsiniz. Dönen arkadaş mı var? Dönecek mi var?
Telefonu saklayacağım.
He. Poşete mi?
Ya böyle mi abi?
Gelebilirsiniz arkadaşlar ama inerken dikkat edin aman. Bak aynen orası. İnerken dikkat edin. Şuradan da inebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam gel oğlum.
Dikkat et, çok kaygan ha.
Onu yapırsan şey olur. İyi saklı olur. İyi saklı.
Burak gel bakalım, sel taşkınlar telefonu. Buradan devam edelim. Buyurun arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz, maceramız bu dar kanyonlardan, kayalıkların arasından maceralı bir şekilde ve heyecanlı bir şekilde devam ediyor.
Evet seviyorum.
Bekle. Aferin.
Çekim yapacak mıyız?
Tamam. Abi.
Olsun.
Değerli izleyicilerimiz, maceramızın can alıcı noktasına geldik. Şelale burada. Bir yetmiş seksen metre aşağıda bir keskin bir iniş yapacağız. Şu anda durduğumuz yer çok tehlikeli. Uçurum, buradan düşen Allah muhafaza ölür. Şimdi ilerlerden tekrar buraya biraz maceralı iniş yapacağız. Şelalenin olduğu kısma, sonra da doğal havuzlara. Hadi buyurun. Devam et. Şimdi de buradan dikey bir iniş yapacağız. İkinci tehlikeli bölge. Bundan sonra da pek tehlike kalmıyor. Değerli izleyicilerimiz, şelaleye geldik. Bir hayli güzel eğleniyoruz, yüzüyoruz. Burada da yüzdük. Burada şelalenin alt tarafları. Şöyle aşağıları da göstereyim sizlere. üç dört kademeden oluşan Toprak Hisar Kanyonu Galgamaç şelalelerini geziyoruz. Bir hayli yüzdük, eğlendik. Buradan da size kısa görüntüleri gösterip maceramız artık yavaş yavaş sona doğru geliyor.
İşte doğal havuzlar. Üç kademeden oluşan Toprak Hisar Kanyonu maceramız yavaş yavaş sonuna doğru geliyor. Bir de bu açıdan sizlere burayı gösterelim dedik. Diğer kameramızın su geçti, arızalandı. Bunu kullanıyoruz. Bu da sadece ön taraftan böyle çekim yapabiliyoruz. Bir de burada böyle güzel dökülen çağlayanlar var. Devam ediyor maceramız. İşte Galgamaç Şelalesi, bir de bu açıdan izleyin. Güzel bir görüntüsü, güzel bir ortamı var buranın. Az önce bizden başka kimse yoktu. Şimdi buraya bazı insanlar da gelmiş izliyorlar. Biz de burayı biraz böyle görüntüleyelim dedik. Diğer kameramıza su geçti. Bu kamerayla böyle idare edeceğiz. Programımızı böyle bitireceğiz efendim. Değerli Rehber T V izleyicileri, bir maceramızın daha sonuna geldik. Toprak Hisar Kanyonu Galgamaç Şelalesi'ni gezdik. Ekip arkadaşlarımızla birlikte on iki kişiydik. Düşe kalka, güle oynaya, yüzerek gittik geldik efendim. Ufak tefek kazalar atlattık. Telefonlarımıza su girdi, kameralarımıza su girdi. Aracımızın anahtarını su girdi. Biraz kuruttuk ettik, zorla çalıştırdık arabayı. Şükür akşam güneş batmak üzere. Birer tane de çay içtik. Bir iki arkadaş biz burada kalmıştı, gelmemişlerdi. Sağ olsun çay demişler, çay demlemişlerdi. Böylece bir maceramızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.